Arkadaşlar merhaba. Ee, YouTube videolarının birinde arkadaşımız yorum yapmış. Ee, P H bot'u nasıl Türkçe kullanabileceğini sormuş. Bu videoda bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle P H bot'un e, resmi sitesinden indirdiğimiz botumuza giriş yapacağız. Botumu açıyorum şu an. Botum açıldı. Ee, gördüğünüz gibi botumun kullanıcı adı ve şifresine girmeden herhangi bir işlem yapamıyorum botta. Şimdi kullanıcı adı ve şifreye girip login yapmam gerekiyor. Evet, bota login olduk. Yani giriş yaptık. Ee, sol tarafta İngilizce olarak Silk Road Login sekmesinden language var. Burayı dil seçeneğini Türkçe olarak işaretliyorum. Ee, bot benden güncelleme yapabilmek için, yani dili Türkçe'ye çevirebilmek için tekrar başlatmak istiyor. Botu kapatıp tekrar açacağız. Botu tekrar açıyorum. Evet, bot gördüğünüz gibi Türkçe'ye çevrildi. Aynı şekilde tekrar sol taraftan üçüncü sekme diye söylüyor. Botuma giriş yaptıktan sonra tabii görebileceğim bu sekmenin içeriğini buradan dil kısmından dil ayarlarını değiştirebiliyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Hepinize iyi oyunlar.